Yaklaşık bir ay içerisinde %100'lük bir zam.
Kütahya'da ekmek fiyatlarına zam geldi. Buna göre çarşı ekmeği 2,5 lira oldu. Geçtiğimiz günlerde simit poğaça grubuna gelen zamlardan sonra ekmeğe de zam geldi. Konuyla ilgili açıklama Kütahya Fırıncılar Odası Başkanı Murat Duran'dan geldi. Duran, girdi maliyetlerinin artması nedeniyle zam yaptıklarını söyledi.
Son fiyatlarımız şu anda Perşembe günü itibariyle 220 gram çarşı ekmeğimizi 2,5 lira, ev ekmeğimiz de 8 lira. Normalde 8,5 lira olan tarifimizi 8 lira olarak uygulamaya geçtik. Sebebi şu 22 günde un fiyatına gelen zamdı. Dayanma gücümüz kalmamıştı çünkü. 22 gün önce, 23 gün önce, yani bir ay önceki un fiyatımız 200 ile 220, 230 arasında gezerken şu andaki un fiyatımız 340 lira oldu.
Fiyatların her geçen gün arttığını söyleyen Duran şunları kaydetti.
Fiyatın her geçen gün, artık haftayı da bıraktık, ayı da bıraktık. Her geçen gün ayrı fiyatla karşılaşıyoruz unla ilgili. Mazota zaten gene bir zam geldi. Artık biz bütün girdilerimizin öngörülemez şekilde, durdurulamaz şekilde girdilerimize gelen zamlardan dolayı artık ekmeğe zam yapmak mecburiyetinde kaldığımızdan dolayı ekmeğimize zammı yaptık.
Ekmeğe yapılan zammın girdi maliyetlerine gelen zamları karşılamadığını aktaran Duran, üreterek zarar ediyoruz dedi.
Şunu da yani halkımıza söylemek istiyorum. 50 kuruşluk fark un farkımızı karşılamıyor şu anda. Yani undan gelen un farkını, fiyat farkını bize şu anda karşılamıyor. Ama biz hani direnebildiğimiz kadar direnmeye çalışıyoruz. Şu an öyle bir sektör pozisyonuna geldik ki ürettikçe zarar eden sektör pozisyondayız. Hele hele şu 2 ay, 2,5 aylık bir dönemde. Çünkü aldığımız unu bir dahaki un döneminde yani eskiden 3 lira 5 lira gibi bir rakam oynardı ve ayda oynardı. Artık şimdi aldığımız her hafta her günlük un fiyatı 20 lira 30 lira gibi bir anda fark geliyor.
Başkan Duran önümüzdeki günlerde fiyatlarda tekrar değişiklik yaşanabileceğini belirtti.
Çiçek ekmek 400 gram 5 lirayı da 6 liraya çıkacak. Pidemiz 5 lirayı da 6 liraya çıkacak 400 gram o da. Çünkü susam şu anda mesela simitçi arkadaşlarımız da tamam zam yaptık belki 2,5 lira diyoruz. Susam zam yaptığımız dönemde 400-430 arasında gezerken şu anda 900 gördük. Yani 25 gün içerisinde şu anda 900 lira bu susam. Yağ 320'lerde, yani 2 hafta önceden bahsediyorum, 10-12 gün önceki bahsediyorum. 320'lerde aldığımız 18 kiloluk yağ şu anda 450 lira.